Bakalım yapalım. Bunu yapacağım. Evet, şimdi oraya giyelim. Daha da gülemiyorum. Ben daha kıp kırpalım. E B ve böyle oldu. Kedi var. Orada kelebek var. Kedimi de yapalım. Diyelim. Daha kaldı. Ve çok zordu. Bakın uzaktan çekeyim. Böyle. Bakın. Zordu. Görüşürüz. Ben uzaktan çekeyim. Ve onu yaptım. Oradaki de var. Kendime kendine gücü. Babayı taşıma görüşürüz.